Merhaba arkadaşlar, ben Eskişehir Teknik Üniversitesi Pilotaj Bölümünün 34. devresinden Ali Güvenkar.
Merhaba arkadaşlar, ben Eskişehir Teknik Üniversitesi Pilotaj Bölümü 34. dönemden İrem Begüm Erdem. Bugün size bölümümüz ve aynı zamanda Eskişehir'de öğrenci olmak hakkında birkaç bilgi vereceğiz.
Arkadaşlar zaten YKS'de zorlu bir süreç geçirdiniz. Şimdi de tercih döneminde zorlanıyorsunuz. Belki size bir nebze olsun yardımcı olabiliriz. Öncelikle şehrimizden bahsetmek gerekirse Eskişehir zaten içerisinde 3 tane üniversite barındırdığından öğrenci nüfusu yoğunluklu bir şehir. Bu sebeple kendinizi burada geliştirebileceğiniz çok fırsatınız olur. Yani sosyal açıdan da birçok dostluk kurabilirsiniz. Buranın insanı da kendi yerlisi de öğrencileri kendileri benimsediği için, kendileri kucak açtığı için barınma bakımından işiniz rahat olacak. Eğer Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde okuyorsanız şimdi yeni açılan yurtlarımızla birlikte neredeyse kampüsün içinde yaşayabilecek pozisyondasınız. Aynı zamanda diğer şehirlere nazaran ev kiraları da biraz daha uygun olduğu için isterseniz kendiniz, isterseniz benim yaptığım gibi kendinizi bir arkadaş bulup ev arkadaşı bularak eve çıkabilirsiniz.
Aynı zamanda öğrenci yoğunluklu bir şehir olduğu için öğrencilerin ağırlıkta bulunduğu mahalleler de mevcut. Okulumuzda çıkan yemekhanedeki iki öğün yemek dışında, öğle ve akşam yemeği dışında öğrencilerin bulunduğu mahallelerde de elimizin altında kolayca ulaşabileceğimiz, uygun fiyatlı ve sağlıklı yemekler bulabileceğimiz restoranlar, kafeler ve marketler de mevcut. Aynı zamanda sosyalleşmek için de çok fazla aktiviteler de aynı zamanda mevcut. Yine öğrenci mahallelerinde yaşadığınız için herkes öğrenci olduğu için aslında yeni insanlarla tanışmak, onlarla birlikte vakit geçirmek ve aktivitelerde bulunmak için de bolca yine imkanınız var. Sen
Başka neyden bahsedebiliriz? Yani ulaşımdan bahsedecek olursak Eskişehir Teknik Üniversitesi Hasan Polatkan Havalimanı'na, yani bünyesinde bu havalimanını bulundurduğundan dolayı şehrin biraz daha merkezinin dışında kalıyor. Ama bu hiç gözünüzü korkutmasın. Burada üniversitemize sürekli yani sık sık gelen otobüslerle birlikte hiç sorun olmadan rahat bir şekilde yarım saat içerisinde şehir merkezinden üniversitemize ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında şehir içindeki ulaşımdan bahsedecek olursam zaten artık geceleri de devam eden tramvaylar ve otobüslerle birlikte şehir içinde ulaşım hiç sizin için bir problem olmayacak.
Aynı zamanda Eskişehir'in bulunduğu konum neticesinde Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlere de tren ağı mevcut. İstanbul'a 3 saatte, 3,5 saatte, Ankara'da 1,5 saat gibi hızlı bir sürede hızlı trenle ulaşım mevcut. Aynı zamanda yine İzmir'e yavaş tren, Denizli'ye, Konya'ya gibi illerimize de yavaş tren mevcut. O şekilde şehirler arası yolculuk da daha kolay ve uygun fiyatlı oluyor bizim için.
Biraz üniversiteden bahsedecek olursak ve bölümümüzden, fakültemizden bahsedecek olursak 2 Eylül kampüsünde demin de bahsettiğim gibi Hasan Polatkan Havalimanımız var. Onun dışında yani bu çok da örneği görülen bir şey değildir. Kendi havalimanına sahip olan tek üniversite biz olabiliriz Eskişehir Teknik Üniversitesi olarak. Kendi hangarımız, kendi bakım personelimiz, kendi kule personelimizle birlikte burada pilotaj eğitimini, onun dışında fakültemizin diğer bölümlerinin eğitimlerini de kendi bünyemizde yapıyoruz. Kendimizin mesela şu anda pilotaj bölümünün kullanmış olduğu en az 20 tane Cessna 172, Socata TB20 ve Diamond DA42, şimdi de yeni alınan Tecnam uçaklarıyla birlikte geniş bir filoya sahibiz.
Aynı zamanda deneyimli öğretim kadrosu, öğretim elemanı kadrosu ve iki tane de simülatörümüzle kaliteli bir eğitim verilmektedir. Bu kaliteli eğitim aslında bizim mezunlarımız tarafından, yani işe giren mezunlarımız tarafından şirketler aracılığıyla da bilinmekte. Bu kaliteli eğitimi koruyabilmek amacıyla gerek öğrenciler gerek öğretmenlerimiz gerekse yönetim kadromuz üstün bir gayretle çalışmaktalar. Önemli bir özveri vermekteler bunu koruyabilmek için.
Yani sizin zaten buraya geldikten sonra kendim sizin yerinize koyuyorum. Ben bu bölümü yazdığımda neleri düşünüyordum, neler aklımı kurcalıyordu diye. Öncelikle bir bilgi eksikliği vardı benim dönemimde ve neyin ne olacağı belli değildi. Ben biraz da süreçten bahsedeyim. Ben bölümü yazdıktan sonra pilotaj bölümünde okumak istiyorsanız sizden birinci sınıf sağlık sertifikası bekleniyor. Bu sağlık sertifikasını da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün belirlemiş olduğu hastanelere giderek genel bir check-up gibi oluyor. Örnek vermek gerekirse benim gözümde ben yani gözümden dolayı pilot olabileceğimi düşünmüyordum ama biraz daha araştırıp detaylara baktıktan sonra belli limitler dahilinde siz de kendinizi deneyip birinci sınıf sağlık sertifikasını alıp bölüme başvuru yapabilirsiniz. Onun dışında bizim bölümümüz için özellikle pilotlar hayatları boyunca İngilizce sürekli kullanmaktalar, sürekli İngilizce ile iç içe olmaktalar. O yüzden ben kendi yaptığım gibi sizlere de bölüme başlarken öncelikle hazırlık okumanızı ve İngilizcenizi eğer bu konuda bir eksiğiniz varsa geliştirmenizi öneririm.
Evet.
Ardından
Aynı zamanda İngilizce eğitiminden sonra 14 temel dersimiz var bizim pilotaja ait olan ve bizim teknik bilgimizi geliştirecek 14 temel dersimiz mevcut. Bu temel dersleri 2 yılda, ilk 2 yılda bu 14 temel dersi alıyoruz. Daha sonrasında öncelikle üniversitemiz olmak üzere sonrasında da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu sınavlara giriyoruz ve 14 dersi vermiş oluyoruz. Aynı zamanda bu 14 ders aldığım süre zarfında da 5 dönem ayrı İngilizce dersi alıyoruz. 5 farklı dönemde İngilizce derslerimiz de oluyor.
Daha sonrasında bu 14 dersi verdikten sonra artık uçuş safhasına geçmiş oluyoruz. Uçacağımız uçakla ilgili yer dersleri, işte tip tanıma, normal usuller veya standart operasyon usulleri gibi yer derslerini aldıktan sonra uçacağımız uçağa artık uçuş aşamasına geçmiş oluyoruz. Özellikle pilotaj bölümünde bizlerle öğretmenlerimiz arasında özel bir daha farklı bir ilişki oluyor ve bizlerle daha bireysel, daha ilgili şekilde ilgileniyorlar. Daha sonrasında da bu uçakla alakalı bize uçuş aşamasında geri dönütler veriyor ve bu geri dönütlerle kendimizi geliştirerek uçtuğumuz uçağa hakim olmaya çalışıyoruz.
Bunları da yaptıktan sonra bunları sırayla öncelikle Cessna 172, sonrasında SOCATA TB 20, sonrasında da çift motor eğitimi olacak şekilde Diamond 42. Tüm bu süreçleri yani kendimizi hem teknik anlamda hem de biz burada sadece teknik anlamda kendimizi geliştirmiyoruz. Bir havacının sahip olması gereken diğer özelliklere de sahip bir şekilde mezun oluyoruz. Gerek saygı, gerek kendini sürekli geliştirmeye açık olma, gerek de zor durumlara ayak uydurup kendinin farkında olabilme. Bu konularda da kendimizi geliştirebildikten sonra, mezun olduktan sonra zaten bizim üniversitemizin tek devlet üniversitesi olması dolayısıyla da verilen eğitimin yoğunluğu dolayısıyla da hem ileri gelen havacılık, yani ileri gelen hava yollarında hem de diğer üniversiteler tarafından kalitesi bilinmekte. Az önce de belirttiğimiz gibi bu kalitenin de düşmemesi için hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz büyük bir çabayla çalışmaktayız. Onun dışında bunları bitirdikten sonra, mezun olduktan sonra işe giriş sürecinde herhangi bir zorluk yaşanmamakta. Tüm mezunlarımız işe girebilmekteler. Burada zaten kendini düzgün bir şekilde geliştirebilmiş bir öğrencinin, bir pilot adayının işe girmemesi çok zor. Üniversitemizde ayrıca sosyal etkinlik olarak senede iki yapılan bahar şenliklerimiz, spor salonlarımız, voleybol sahamız, basketbol sahamız, stadımız, eğer vücut geliştirmeyle ilgileniyorsanız geniş bir spor salonumuz mevcut.
Bahar şenlikleri demişken bu bahar şenlikleri dönemde bir kere olmak üzere yılda iki kere yapılıyor. Bu şenliklerde kulüp tanıtımları oluyor. Öğrenciler arasında oyunlar, eğlenceli aktiviteler, konserler yapılıyor ve sosyalleşmelerine katkı sağlanıyor. Öğrenciler kendi aralarında oyunlar oynuyor ve bu sayede yeni arkadaşlar edinmiş oluyor. Aynı zamanda akademik anlamda da kendilerine katkı sağlamak isterlerse de 20'den fazla kulübümüz de mevcut. Bu kulüplerde ilgi alanlarına göre veya mesleki yatkınlıklarına göre olabilir, bölümlerine göre olabilir. Bu kulüplere üye oluyorlar. Bu kulüpler yıl içerisinde akademik konferanslar veya etkinlikler düzenleyerek de öğrencilerin kendilerini geliştirmelerini, sektörde ki ileriki meslektaşlarını da tanımalarına katkı sağlamış oluyor.
Bence bir de uçakları görmeye gidelim.
Evet.
Burası da hangarımız arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi bir arkadaşımız daha şu an uçuşa gidiyor.
Eskişehir Teknik Üniversitesi kendi işletmesinde uluslararası bir havalimanını bulunduran dünyadaki tek üniversite. Bunun başka bir örneği yok.
Aynı zamanda bünyesinde Cessna 172, TB20, Diamond BA 42 ve Tecnam olmak üzere toplamda şu anlık 18 uçaklık bir filoya sahip. Aynı zamanda iki tane simülatörü ve deneyimli bir öğretim kadrosuyla gayet kaliteli bir eğitim vermektedir.
Donanımlı bir pilot olabilmek için ihtiyacınız olan her şey Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde. Hepinizi buraya bekleriz.
Görüşmek üzere.